Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Başka bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Tika kupa kasacağız. 150 kupa kaldı. Arkadaşlar siz yokken neler oldu? Haberler. Rico çıktı. Griff çıktı. Piper çıktı. Belki onu söylemişimdir. Nida abla 10 level oldu. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Bu bölümde 150 kupa kasamazsam bence kasamam. İkinci, üçüncü bölümde çekerim ama muhtemelen ikinci bölümde zaten çoktan bitmiş olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bütün şey veren bölümleri deneyeceğiz. Avcıları deneyeceğiz. Hesaplaşmaları deneyeceğiz. Elma, top falan filan hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Yan hesabım zaten belli oluyor.
Ding, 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 ding.
Griff'le ilk önce biz bir avcılığa girelim. Avcı. Birinci.
Customer. Open for business. First takedown.
Lan. Lan. Çok kolay arkadaşlar.
Warranty expired.
Durun biraz sesi fazla mı sizce? Öl öl öl. Bu ne?
Double takedown. Triple takedown. Quadruple takedown.
Kantrubıl dedi.
Open for business. Double takedown.
Arkadaşlar ben ilk defa Kantrubıl duydum.
It's a bling thing.
Oha. Kantrubıl takedown. Durun bakın. Aa, neyse <laughs> durun bir saniye. Olmadı. Hile. Arkadaşlar yine Kantrubıl yapmaya çalışayım mı? Yapayım yapayım yapayım. Yapayım. Çok havalıydı. Double takedown. Triple takedown. Quadruple takedown. 5'te ne der arkadaşlar? Şu
Takedown.
dur şunları almalıyım.
Takedowns left.
Dur yeneriz arkadaşlar ya. Sorun yok. Sorun yok. Ezeriz.
You know, just take it up with my accountant.
Bakın şimdi ne yapıyorum arkadaşlar.
Coins. Double takedown. Everyone gets a 2% discount.
<laughs> Ezik.
One takedown left.
Zaten bilmeyecektim.
I have the money. Don't worry.
Kantrubıl çok havalıydı arkadaşlar. Niye taktım bilmiyorum ama. Şimdi kaç oldu? 20 oldu değil mi? Geriye kaldı 130.
Gel Barley. Dur ben onu alırım. Sandalye ilk var.
4 takedowns left.
Oha.
Open for business.
Adamlar daha birini öldüremiyor ki.
That's coming out of your paycheck.
Lan ay, ne yapıyorum ben?
Warranty expired.
Vurma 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 diyorum.
Open for business.
1 takedown left.
I knew I could do it.
Şimdi ben şunu bir keseyim.
<laughs> Coming out of your paycheck.
Oh, 70 canla ezdik.
Another day, another dollar. Open for business. That's coming out of your paycheck.
Tik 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 tik.
First takedown.
Lan first takedown sandalye olmalıydı. Nupo.
4 takedowns left.
Ya yine geldi Nupo.
Sweet smell of success. Winner, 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 winner.
Oh, I have the money. Don't worry.
Neyse olur öyle.
Open for business.
Bu ezikler nasıl double yapıyor anlamadım ki. Penny falan yapmıştır.
1 takedown left.
Are you browsing?
Son takedown senle yapayım mı kanka hadi. Ah. Birinci olmazsak olmaz. 40 oldu değil mi şimdi?
5% discount on selected items.
Hocam ne hocam lan?
Open for business.
Arkadaşlar kuzenime Kantrubıl takedown söylediğimde muhtemelen küfür eder. Yok sakın gelme. Gelme gelme diyorum.
4 takedowns left.
Ha gel aslında iyi iyi.
I knew I could do it. That's coming out. Take it anymore. Open for business.
1 takedown left.
You just have to refuse my final offer.
100 takedown Ben Colt'u ezeceğim. Colt ölmek ister misin? <laughs> Ezik. Ezik ya.
Ka-ching!
Durun ya bir kupa alalım.
5% discount on selected items.
Canım. Oo bakıyoruz arkadaşlar. 5 dakikada 50 kupa. Geriye kaldı 100 kupa. Değil mi? Giriyoruz o zaman. Hepsini denemeye bence gerek yok arkadaşlar. Avcılar güzel. Avcılar güzel dedi. Hadi yüklen.
Only the best deals. Open for business.
AFK mı? Dalda a değilmiş, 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 değilmiş. Ay. <laughs> Dur. Şu. Benim bot olduğumu mu sanıyorsun? Evet, botum. Ya.
Only the best deals.
Ya.
Takedowns left.
Everything is fine.
Ha, ya niye çöp gibi oynuyorsun? Tamam o zaman galiba ölümsüzlük moduna geçme vakti. Geçtim.
Another dollar.
Birinci olmak zorundayım.
One takedown left.
One mı? Ben daha one takedown yaptım. Adamlar one takedown left diyor. Arkadaşlar, biz alamayız bu maçı.
That's coming out of your paycheck.
Arkadaşlar, şunları öldürürsen maç biter. Olmaz. Dur. Bir saniye ama. Ha, onu ne öldü? Lokum abi. Lokum lokum me. Lokum abi. Lokum abi.
Double takedown.
<laughs> Öldürsen bitiyor.
Ooh, I have just what you
Ya. Aga be, bitiyordu ya. Neyse.
How may I help you?
How may I help? Çok sakin. Aa, ben küpü mü karıştırdım?
Open for business.
9 derken daha demin 1 1 1 1. Neyse, ben şimdi şuradan bir bir kaparım.
Takedown.
It's a bling thing.
Easy peasy. Triple dedi arkadaşlar, duydunuz mu?
How may I help you?
Bazen iyi oynuyorum, bazen kötü. Sen şimdi ben oradan tuzak kurduğunu bilmeyeceğim, değil mi? Ne? İkinci miyim?
Just what you need.
Demek adamın two takedown kaldı. Ha? Gel Eymen. Ben Eymen'i alırım. Ben alırım bir kanka. Lola git. Ya o zaman sen neden Lola'yı öldürdün, adı Lola? Lan yüklen. Ne bağlantısı? Ne bağlantısı abi? Abi yüklen. Abi. Hayır. Hayır. Bunu bana yapamazsın. Oh.
You try. You buy.
Gel vanilya.
Ama görmedim ki. Aa, neyse.
Ooh, I have just what you need.
Ne kadar olmuş? Birazcık daha kasılma arkadaşlar. Başka bir karakter mi olsak? Ben Griff'ten biraz sıkıldım. Griff iyi ama ya. Griff çok iyi bir karakter. Arkadaşlar artık karakterlerimi güçlendirebileceğim. Ben aylardır Nita'ya kasıyordum güç puanlarımı. Yüklen abi. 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 Abi ne olur. Abi. Abi ne olur. Abi ne olur abi. Abi ne olur. Abi lütfen. Abi lütfen ha.
Ooh, 5% discount on selected items.
Erektem ayrı.
First takedown.
İlk puan.
You cost me a sale.
Ya oraya gelemeyeceğimi düşünüyorsun değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ay bızır bızır onu bir sandım ya.
4 takedowns left.
Just what you need.
4 puan çok fazla ya. Double takedown, triple takedown, quadruple takedown. Oh shit takedown. Benim annem hızlı.
I'll be right with you. 5% discount on selected items.
Frank Pro. Shelly'nin adı Frank Pro.
Open for business.
Ya birinci olamıyorum. Neredesiniz? Çağlar TR. Çağlar öl. Öl. Ya öl Çağlar.
I'll be right with you.
Adını bile Çağlar ne?
Takedown left.
Nasıl ya? Ağlamıyorum ben, ağlamıyorum, ağlamıyorum. 7'ye düştük sıralamamız. O gitti. Gitmedi.
Only the best deals.
Aa.
All sales are final.
First takedown. Money, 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 money.
You cost me a sale.
Arkadaşlar niye sürekli şu butona tıklayıp duruyoruz söyleyeyim mi?
4 takedowns left.
Çünkü bu şeyler bizim birazcık bozuk. Ara sıra kendi kendine açılıp kapanıyor.
Are you browsing?
Ondan bakıyorum.
Coin.
Ya çok yeni.
You cost me a sale.
Double takedown.
Bas bu triple'ı.
How may I help you?
One takedown left. Money, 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 money.
Griff'in de nasıl bir para aşkı varsa arkadaşlar.
You just had to refuse my...
Dur. Gel. Gel gel gel.
I'll be right with you. Open for business.
Neyse şunu yiyeyim bari.
Money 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 money. Allah money. Arkadaşlar ben birazcık kupa kasıp hemen geliyorum. Ay. Arkadaşlar bir maça girebildim. İnternetimiz şu anda o kadar kötü ki hiçbir şey yapamıyorum. Şuraları ben... Arkadaşlar ikinci oldum. Nasıl ikinci olduğumda hiç ama hiçbir fikrim yok. Ben bu kadar çöp bir internette. Bakın bura bile yüklenmiyor. Arkadaşlar yaklaşık 2 dakika falan bekledik. İnternet gerçekten çöpten daha beter. Çok kötü. Bayağı. Epey. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. İkinci bölümde muhtemelen 4000'e tamamlarız diye düşünüyorum. Görüşürüz.